Dostlar ufaktan bir toplanalım. Hemen başlıyorum. Şu bildirimleri de atayım. Başlayalım hocam. <laughs> Öncelikle piyasa düşerken kasalar büyüdü. Genel anlamda mutlusunuzdur diye umut ediyorum ki dünkü yayın bayağı verimliydi. Ee, günün kahramanı F E T, şey F E T diyorum pardon, V E T kartımız olmuş. Ee, yayında da dün zaten belirtmiştik, public'te bu tarz bir reverse üst bölge likiditeleri alındı. Alt bölgede onarılacağı fair value gap alanları vesaire var. Ee, T P'leri birlikte belirlemiştik. Zaten akabinde yayından hemen sonra şu şekilde bir scalp short işlemi de attım. Ee, retest bekledim biraz daha derin. Zaten bu noktalara kadar gitti yayında da belirttiğimiz nokta. Yine son lokal tepe üstü stop loss yüzde bir oranında bir stopumuz vardı. R R olarak beş R'dı, an itibariyle iki buçuk üç R civarında karda pozisyon dostlar. Buralarda zaten kartı da güncelleriz. Ee, güzel kar verdi. Değerlendiren herkese bereketli olsun. Fazlasıyla artıdasınızdır diye umut ediyorum zaten dostlar. Ee, akabinde genel biasım düşüş yönlüydü zaten son yayında. Bunun nedenlerini anlatmıştım. Nedenlerinden biri Ethereum'da kısa vade beklediğimiz wick alanını geçemedi. Ee, buradan sonra en fazla bu alanlara kadar bir reverse, hani bu likidasyonu almak durumunda diye belirtmişti. Daha da aşağısı geldi aslında. Peki tamam, buraya kadar çok güzel para kazandık hocam. Allah bin bereket versin. Değerlendiren herkese bereketli olsun. Aleykümselam dostlar. Cümleten hoş geldiniz bu arada. Yunus Emre Yeral. Hoş geldin kankam. İyi yayınlar hocam. Cetus analiz gelmedi ama canı sağ olsun. Valla unutmuşumdur Mevlüt hocam. Kusura bakma, bu yayında da altcoin analizi yapmayacağım. Yani aslında e, bazı noktalarda tek tek altcoin bakmanın hiçbir anlamı yok. Şu an genel biasımı detaylı anlatacağım. Hangi bölgelerden hangi oyun planlarını kurgulayacağımı bunları size net bir şekilde aktarıp yayını kısa bir şekilde kapatacağım dostlar. Dün zaten ana bir yayın yaptık. Bir saati geçik, bir buçuk saat civarında. E burada zaten kısa beklentilerimi, reverse'lerini anlattım. Bu yayın update, yani güncelleme yayını aslında dostlar.
Akabinde şimdi Bitcoin tarafında ilk beklediğim reverse alan bandı burası dostlar, bilginiz olsun. Bir önceki order bloğumuz burası, kazandıktan sonra güzel çalıştı. Alt bölge deviation aynı şekilde retest almadık. Bu bölgede tutunduğu vakit üst bölge fitilleri biz hala temizlemedik dostlar. Bu yüzden bu likidasyon alanlarında ben almadan genel H T F bir reverse dönüş beklemiyorum. Evet, OneChain tarafında bugün seksen bin, on dört yıldır hareket etmeyen seksen bin Bitcoin hareket etti vesaire var. Ama bunlar grafiklerin bahanesidir. Bilginiz olsun dostlar. Ee, derin bir düzeltme gelecekse de bu likiditeler açık kalmamalı diye düşünüyorum ben hala da. Kısa vade reverse'lerin ben bu alanda en azından bir tepki longları veya en basitinden on beş dakikalıkta iç kırılım bakacağım. Düşüş geldi, bu şekilde iç kırılım verdi. Reverse'lerine tekrar long, bu bölge likidasyonlarına kadar ve üst bölge likidasyonlarına kadar ben long biaslıyım dostlar Bitcoin tarafında. Ethereum'da ise kısa kısa Ethereum ve Bitcoin'i hemen vurgulayalım. Bir H order bloğumuz zaten bu alan. Şöyle sarı bölgeyle belirteyim. Bu arada kitap gibi okuduk süreci yani dostlar, en diplerden long, ondan sonra son kartlarda tekrar long. Dünkü yayında da update short, yani yüzde yirmi artı, akabinde yüzde on bir bir artı da dünden sonra da yüzde beş düşüş. Yani süreci okumadık, cidden yazdık. Maşallahımız var, böyle nazar değmesin. Kar realizi yapmayı unutmayın dostlar. Ve cidden kar realizi yaptığınız tutarların bir miktarını da harcayın. Ezin abi ki hani değsin. Yani ben kendi adıma en azından böyle düşünüyorum. Şimdi dostlar, bir önceki reverse oyun alanımız burası. Dün de belirttiğim gibi bu alanlardan ilk reverse bakılabilecek bölge ama henüz daha güçlenme veya bana bir onay emaresi döndüm diyebilecek L T F'de bir onay görebiliyor muyum? Hayır. Ben buraya inatla longlar mıyım? Longlamam dostlar. Bana bir dönüş onayı lazım. Tamam, bu bölgeden bakılamadı. Bir alt kademeden bakacağım dostlar, bir H. Aynı şekilde bizim şunu siliyorum artık, bu bölge bizim temizlendi. Beklediğimiz son flip hareketi geldi. Long'unu aldık buradan. Şimdi bu bölgenin altı likidasyon açısından temiz, yok. Ama fark ettiyseniz bir majör low diyebileceğimiz bir kısım var. Neresi? Noktası olarak tepki aldığı, çoğu zaman bu aralıktan sektiği bir bölge. Bir H aralığında fırsat vermezse bu denli bir derin düzeltme bekliyorum. Derinden kastım şu, yani bir saatlik, yani buralardan L T F değil de bir H'ta yüzde bir, yüzde bir buçuk daha fazla çekilir. Bu şekilde bir reverse onay bakarım. Yani bu alanlar order bloktan itibaren iki bin dört yüz kırk beşten itibaren bu alt band aralığına kadar benim reverse bakacağım bir alan dostlar Ethereum tarafından. Neden? Hocam sen bakarsın, falcısın buna göre ama arkasını doldurabilecek bir şeyin varsa Akabinde bakarım dostlar. E arkasını doldurabilecek bir de etkenim var. Neydi? Dünkü yayında vurguladığımız, hatta son videoda da bahsettiğim dostlar, trendimiz şu an yeni tepe yaparak gidiyor. Bullish. Ama H T F'de biz order bloğu kazanmadığımız sürece ben E Q ve R Rença'yı total üç grafiği, yani altcoin'leri ilgilendiren grafik bu, beklemiyorum demiştim. Aynı şekilde şu an bir sıkıntı var mı? Şunları dünkü yayında çizmiştik. Siliyorum kafanız karışmasın diye. Şimdi baştan çizeriz. Beklediğimiz bölgeden de yüzde beş gitmiş. Ne oldu? Burada kırılım verdikten sonra reverse yeni high. Bu high'ı yaptıran low burası. E burada yeni high, bu high'ı yaptıran low burası. E bu saatten sonra ben bu low kırılmadığı sürece hala trende buralardan long yönlü bakabilirim demek. Ne zaman kırıldı, kapanış geldi. Bu saatten sonra reverse alternatif shortlara O T'mi çizerim artık, şeyimi çizerim. Akabinde bakarım. Yani total üç tarafında O T'de bu taraflara denk geliyor. Order bloğumuz var zaten. Order bloku artı O T bu bölgelerden ağırlıklı short'a geçerim tekrar. Kısaca bu trend kırılmadığı sürece şu an hala bullish. Evet, bir geri çekilme geldi ama zaten grafik gereği de haldır haldır gitmesini de beklemiyoruz dostlar. Yeni high yaparak gidiyor daha. Ne demiştik dün? Ekstra şunu da hatırlayın. Dostlar evet, ağırlık yine bindi Ethereum tarafına. Videodan yani kesiti bulmayalım şimdi dostlar. Özellikle ağırlığını anlattığım kısımda kamerayı falan kapatmıştım hatta. Heh, şu kısımda. Bu kısmı iyi bir dinleyin. Ara ara sert geri çekilmeler olması lazım ki bu ağırlığı tepesinde biriktirmeden gitmesi lazım. Hatırlayanlar vardır zaten. Yani dünkü yayına gelenler bugün de geldiyse. Bu arada yüz elli kişi olmuş. Çok hızlı ama on dört beğeni. Dostlar beğeni sayımız çok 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 az. Hani böyle beğeni abone hastası değilim ama e, zor değil dostlar bunlar. Şimdi Ethereum tarafındaki ağırlık kısmından bu bölgeyi vurgulamıştık. Dostlar ne demiştik? iki bin yedi yüz otuz civarı. Ağırlık burada ne kadar? on dört buçuk milyar civarı. E burada iki bin sekiz yüz seksene kadar gidiyor. Nerede? Neredeyse yirmi milyar dolarlara varmış oluyor. on dokuz buçuklarda, on dokuzlarda. Tekrar aynı bölgeye bakıyorum. Bu bölgenin bir önceki eşdeğer alanı on altı on yedi milyar dolar. Burada on altı. He, hala da ağırlık alarak gidiyor. O zaman dostlar şuna dikkat edin. Bu ağırlığı almadan gitmesi için ara ara sert flipler yapması lazım aşağı yönlü ki üst bölgenin yakıtını toplasın, alt bölgelerde de likitte bırakmadan gitsin diyerek vurguladığım bir analiz vardı burada. Yayın tekrarı açık zaten dünkünde dostlar. Aynı geçerli. Bu yüzden yakın stoplu ve trendleri takip ederek, iç kırılımları takip ederek hareket etmeniz lazım diyerek vurguladım. Tamam. Stabil C ve D, yani stabil coinler ne? U S D T C, U S D T Dominansı. Yani şu grafiğin artık update'li hali dostlar, kısaca ikisini birleştirilmiş hali. Çünkü U S D G tarafı da artık kullanılıyor. Yükseliş trendimiz sadık. Evet. Son analiz sonrası zaten kartımız güzel bir longlar aldık. Evet. Çok da güzel karlar aldık. yüzde dokuz yüzler, yüzde binler hepsi grupta var dostlar. E, bu saatten sonra bizim total üç baktık. E, bullish. Bu da tam tersi korele bir şekilde hareket ediyor. Evet. Ne yapmış burada? Yeni low gelmiş. Ama order block'tan fark ettiyseniz yine dört H order bloğumuzdan dönmüş durumda. Son videoda da bunun update'ini henüz daha fiyat buralardayken izleyebilirsiniz. Bundan öncesinde zaten dünkü yayında da gösterdim. X tarafında görürsünüz. Dostlar daha bu çiz-, bunu çizdiğimde fiyat buralardaydı en basitinden. Peki biz bu high'ı kazanmadığımız sürece buralardan reverse onay e, hala long bakabiliriz. Şimdi aynı bölgelerde aynı oranlarda beklediğimiz son lokal dip kırılmadığı sürece hem Ethereum tarafında reverse bakacağımız alanlar hem Bitcoin'de reverse bakacağımız alanlar neredeyse aynı bölgelere tekabül ediyor. Ha, hepsi birbirine korele bir şekilde hareket etti. Olay bu kadar basit dostlar. Neleri takip ediyoruz hepsinde? Burada son lokal dip kırılmamalı. Burada yeni bir high gelmemeli. Trend dönüşleri olur. Bitcoin dominans tarafında güncelleyelim. Yeni high gelmemeli. Ki burada hani high gelir ne olur en fazla? Altcoin'ler ezilir. Bitcoin yoluna devam eder buralardan. Bitcoin'e pozitif, Ethereum ve altcoin'lere negatif bakarız. Ethereum da aynı şekilde pozitif. Aynı bölgeler yeni low gelmemesi lazım. Yani buradan likidasyonu aldık. iki bin üç yüz yetmiş dört altında bizim düşmemiz gereken bir bölge var mı? Şöyle bir kapatayım. Hep birlikte bakın. iki bin üç yüz yetmiş dört bölgesi altında. Bak likidasyon var var var. Beklediğimiz bir geldi. Hepsini aldı gitti. E burası zaten range alanımız bizim. Major range low. E burada da aynı şekilde bölge altı deviation atmışız bu bölgeleri. Yani isteyeceğimiz bir alan bu saatten sonra bu fitille temizlediğimiz için iki bin üç yüz yetmiş dördü buranın altında yeni bir low gelmemesi lazım. E gelmemesi lazım derken de altcoin'lerde buna göre işlemler kurguluyoruz dostlar H T F tarafında. Ama illa gelmeyecek diyerek böyle full bakiyede hareket etmiyoruz. Nerelere stop atmamız gerektiğini de bize bu bölgeler gösteriyor. He, bu saatten sonra Ethereum bu bölgenin altında bir kapanış geldiyse bu trend H T F olarak da bir işe dönmüş demektir. Bu saatten sonra retestlerine ben short ağırlıklı işlem almam lazım. Buraya kadar da tamam. Total üç tarafını güncelledik. U S D T. Others tarafı yine altcoin'leri ilgilendiren kısım. Ne var burada? Bir stabillik var. Şimdi işlerin rengi biraz değişti dostlar. Ne konuda? Şöyle hemen kısa şu üst çizgileri görmeyin. Kısa bir panel, e, şey bar alanı belirtiyorum.
Bir akümülasyon alanı var gibi. Evet. E, biraz geri çekilme bekliyorduk. Ondan sonra flip beliyorduk. Evet. E, biz bir de P O üç stratejisi tarzı bir şeyler öğrenmiştik son yayınlarda. Son videolarda diyelim hatta. Şöyle Altcoin Evreni kanalı tıklayalım. Kişinin biri Altcoin Evreni kanalında böyle P O üç taktiği falan anlatmış. Burada P O üç grafiğini göstermiş. Burada P O üç grafiğiyle Ethereum Bitcoin pair'ini göstermiş. Şimdi onu da göstereceğim aynı şekilde. Tamam, e bu P O üç neymiş arkadaşım deyip veya dünkü canlı yayında detaylı anlattığım bir strateji zaten bu dostlar. E burada da Others tarafında yine altcoin'ler. Bu ne demek? İlk on altcoin, büyük altcoin'lerin haricinde geri kalan tüm altcoin'lerin market cap'teki hakimiyet dominansı yüzdelik baremini gösteriyor kısaca dostlar. E burada da P O üç ha, az çok var. Evet, nokta nokta. E buradan da artık onay almış nokta. Üst taraf bir onaylı ama zayıflayarak gitmiş. Bu pozitif bir şey. Çünkü buraların likiditesini almak için fliplemesi lazım. O zaman burası bizim deviation alanımız. Ama biz deviation alanını ezber bir şekilde böyle çizersek olmaz. Biz buna göre ne onay almamız lazım? Güncelde buradan düşüyor. Son lokal tepemiz şu an burası, kısa saat. Şöyle on beş dakikalıkta göstereyim hatta. Bu alanlar. Ama biz bunu hayali uyduramayız tabii ki de. Siliyorum. Buradan itibaren düştü farz ediyorum bakın. Düştü, geldi, kırılım. Bu low'u yaptıran tepe burada kırıldı mı? Burada da aynı şekilde dönüş onayı aldık mı? Reverse buradan sonra da P O üçümüz geçerlidir. E, others tarafı da buradan sonra pozitifse aynı ufak geri çekilmeler hem Total üç grafiğinde hem Stabil C'de hem Bitcoin dominansında hem Ethereum tarafında hem Bitcoin'de uyuyorsa hepsi birbirine korele bir şekilde gidiyor. Market bias'ımız biraz biraz oturdu dostlar, değil mi? Hani düşüşün nerelerde noktalanabileceği, nerelerden reverse bakmamız gerektiğini artık biraz olsun anladık. Ethereum Bitcoin pair'ine geçmeden önce tekrar, pardon bu grafik değil, Bitcoin dominansı. dört H'ta değil günlükte bir de vurgulamak istediğim bir alan var. Bizim burası deviation eğer neydi kuralımız? Henüz daha dönüş onayı vermedi dostlar. Henüz her şeyi başlatacak kırılım. Altcoin rallisi için bu kırılım şart. Şu kapak fotoğrafına iyi bakın. Bu kapak fotoğrafı zaten videoda anlattım. Bitcoin dominansı. Bu order block o order block. Burası deviation alanıysa zaten bizim majör, majör range high'ımız son lokal tepe aralığı. Burası yani dostlar. E tamam, biz hala bu bölgenin üstünde yeni bir high yapmadık. Buradaki order block'ta bir saat biz bu bölgenin üstüne de atmadık. E, bizim için hala emareler pozitif. Peki Bitcoin dominansında nasıl onay alırız? Bak ne güzel gidiyor. Trendi burada kırmış. Bir işe geçiş demek altcoin'lerde. Pozitif pozitif gitti. Gitti. Tamam mı? Buralardan döndü. Bu low'u burada kırdığı vakit tekrar reverse long bakarız. İç kırılım takibi. Ne demiştik? Bunlar fair value gap sayılır dört H'ta. Bu alanlar fitilsiz kaldığı için ilk hedefimiz bu aralık olur. Bizim major range high'da tekrar onay vermiş olur. E buraya kadar da tamam. Nereden nerelere bakmamız gerektiğini hep birlikte analiz yapıyoruz dostlar. Açık olayım, markete bugün bakmadım yani analiz konusunda. Birkaç kart harici komple full dışarıdaydım. Yalan da yok dostlar.
E, hatta iki üç saat uykulayım. İnanın böyle sarhoş gibiyim uykusuzluktan. Cümleten hoş geldiniz bu arada. Yayını tekrar beğenmeyi unutmazsak çok ama çok mutlu olurum. Şimdi Ethereum Bitcoin tarafında güncelleyelim. Hocam bir de bir videoda, son videoda bu her şeyi başlatacak kırılım. Arkası dolu bir şekilde anlatmışım ama. Hani Ethereum Bitcoin P O üç, e tamam P O üç de biz buranın ezber bir P O üç olduğunu onaylayabilir miyiz? Onaylayamayız. Kırılım geldi mi o videodan sonra? Geldi, net kazanım. Şu an retest evresinde miyiz? Evet. Bizim bu alandan pozitif ayrışmamız için son olarak hangi bölgeyi takip etmemiz lazım? Dünkü yayında da bahsetmiştim zaten. Son high'ı yaptıran lokal dip aralığı ve order bloğumuz dört H'ta gri şu alan. Bunu mor yapıyorum hatta. Belirttiğim alan dostlar. Bu bölgede yirmi iki altmış sekiz bölgesi. Bu alanın altında biz kapanış yapmadığımız sürece sıkıntı yok dostlar. Buralardan hala Ethereum'un Bitcoin karşısında pozitif ayrışması demek bize ilk emarelerden biri de zaten likidasyon açısından gösteriyor. Hani bunları düşerken söylemek de ekstra bir şey artı ister dostlar. Veya dün piyasa yükselirken düşüşü söyleyip bir de işlem almakla, bak piyasa düşüyor, para kazanıyoruz, kasamız büyüyor. Bu çok artı bir şey dostlar. Ee, güncel tabloda bozulan hiçbir şey yok. Trendler belli. Market saldı beklediğimiz yönde. Yaptığım analizler dün, yani yayın tekrarda açık. Buradan izleyebilirsiniz. Ağırlıklı short yönlüydü. Bunlardan biri de V E T'ti. Ee, tekrar ops, kendi canlı yayınımıza girdik. Şurada bir yerde olması lazım V E T işlemini. Heh, burada belirliyoruz zaten market piyası, hedef, T P'ler bilmem ne. Abi canlı yayında beş R'lık bir işlem almışız mı? dört doksan altı. Yani dört doksan olsun düz. Şu an güncel pozisyonda kaç R artıda? iki nokta altı R. Daha ne diyeyim ki? Sadece V E T kartı bu. Genel biasımızı etkileyen şey yoktu. Üst bölgeyi fitilledi. Trend iç kırılım verdi. Order bloğunda altında ne yaptık? Retest'i bekledim. Major range high, bir önceki son lokal dip tepe aralığı, dibi yaptıran bölge aralığını major range high, onaysız bir range high olarak belirledim. Ki bu stratejileri vesaire zaten neyi neye göre aldığımı A'dan Z'ye hem yayında hem trade grubunda bir eğitim serisi var. A, bir buçuk saatlik toplam A'dan Z'ye anlatmaktayım dostlar. Daha da mı anlamadın? Soru analiz grubu var dostlar burada. Abi bu kim atmış bunu ya? Karadeniz hocam. Bunu atmayalım artık. Bu emoji de olmaz yani. Bias'ımız zaten netti. E, genel anlamda soru analiz grubu var. Mentor hocalarım ve benim yazdığım burada istediğin soru veya analizler kısmında. Ethereum Bitcoin pair'i bak burada bile güncellemişiz. Henüz daha yükselirken daha hala retest bekliyoruz.
Hani değişen bir şey yok mesela. Ethereum bullish. Bu kartı da dün yayında güncelledik. Burası direnç alanı şeklinde belirtiyorum. Burası haftalık O B hala kazanılmadı. Dünkü yayında vesaire vesaire dostlar. Katılmak istiyorsanız da bu şekilde setupları, entry'si, noktası, kar alma noktaları vesaire zaten detaylı olarak yazıyoruz dostlar. Örnek veriyorum entry, stop'u, kar alma noktası. L T C de public kartlardan biriydi zaten biliyorsunuz. Bu şekilde paylaşılmakta. Ee, normal grupta veya sabitlenenlerde veya videonun canlı yayın açıklama kısmında altcoin evreni iletişim linki mevcut. Bilginiz olsun. Dilerseniz normal grupta da birçok public kartım var. Takip etmeniz yeterli. Ahmet hocam hoş geldin. Yayının sonuna geldin ama. <laughs> Ee, sabitlenenlerden de dediğim gibi katılabilirsiniz veya rastgele bir videonun açıklama kısmına girdiğinizde burada iletişim linki var zaten dostlar, bilginiz olsun. Direkt ekiple iletişime geçiyorsunuz. Onun harici X tarafında gerekli güncellemeleri yaptık. Yayınsız bırakmadım, bunları güncelledim. Evetten yüzde elli kesinlikle T P almış olmanız lazım bu saatten sonra. E, alt E Q low'lar duruyor. E, buralara kadar geldikten sonra da pozisyonu yüksek ağırlıklı T P hit atmanız lazım. yüzde yetmiş beşi kapanmış olması lazım. Altcoin'lere hiç güvenmiyorum. O yüzden sırf Ethereum ve Bitcoin takip ediyorum ve grafik yorumları gerçekten şahane. Yani olması gereken grafiklerin bize anlattığını ben de anlayabildiğim kadar dostlar. Ki bu piyasada benim de bir öğrenci olduğumu unutmayın. Yanılma payı olduğumu, iyi insan olduğumu unutmayın. Neye göre riskimizi minimum, kazancımızı maksimum olacak şekilde korele bir şekilde hareket etme, etmeye çalışıyorum. Ve en azından mantıklı hareketler almamız lazım. Ve genel bir win rate'imize bu alanlar, bu dikkat ettiğim noktalarda çok fazla artı sağlıyor dostlar. Güncel durum bu. Bir tane de public card paylaşayım mı yayına özel? Valla en son tweet'e attığımda elli fav gelmedi abi. kırk beşlerde kaldı. Atacaktım. Sonra işte bugün dışarıdaydım vesaire, o bu oldu. Abi A D A H T F kartı yayına katılanlara özel. H T F'de yüksek zaman dilimi demek. Günlükte görünümü gayet hoşuma gitti. Bir P O üç olarak düşünebilirsiniz. bir onay, iki onay, hatta buralar satıcılı baskı olduğu için üç dört olarak sayıyorum ben. Yani onaylı bir bölge. Şöyle de belirteyim. Şu alan onay için gayet güzel. Burası order block değil bakın. Bant olarak çiziyorum. Bilginiz olsun. Alt bölgede noktasal onay, noktasal, noktasal olmasından kaynaklı ne oluyor? E Q low oluyor abi. İkili dip. İkili dip olduğunda ne oluyor dostlar? Bu low'ları almadan coin ayrışamıyor, gidemiyor ister istemez. Bu saatten sonra ada tarafında bak burası order block, burası order block. Normalde buralar pozitif bir alan, bilginiz olsun. Ama ben bu order blokları da yıkıp geçip buralardan bir reverse onayı bekliyorum dostlar. Bu kartı ilk defa paylaşıyorum, bilginiz olsun. Hani çizip hazırlamıştım, paylaşmaya hazır sadece iki üç gündür sizi bekliyor. Twitter tarafına sağlam etkileşim gelmediği için de e, paylaşmıyorum, açık olayım dostlar artık. Çünkü hani birçok public, birçok ücretsiz şey vermeme rağmen Gerekli beğeni veya etkileşim geldiğini düşünmüyorum. Bir tık daha yalan yok. Geri çektim o konuda kendimi dostlar. Çünkü şöyle diyeyim, tweet abi beş yüz görünüyor veya yayında bak iki yüz kişiyiz, otuz dokuz beğeni. Yani zor olmamalı. Evet, televizyondan izleyen arkadaşlar oluyor. Çayını kahvesini almış yatıyor. Notunu alıyor, bir yandan tutuyor ama bunlara da e, güzel olur yani. Dostlar en azından emek, buna saygı. Para kazanamasak bile izlemek istiyorum. Boğa sezonunu beklemekten usandık. Abi piyasada hareket olsun yeter bence. Hani kendi boğanızı bu fırsatları değerlendirerek kendiniz yaratmanız lazım. Bak iki senedir boğa bekliyoruz değil mi? Doğru doğruya. En kötü şekilde trade grubundaki şeffaf olarak videolarımı, kasalarımı, yaptığım cash out'ları çekip attım buraya. Abi dolu dolu yirmi x kar yapmışız. Dolu dolu. Ki bir tanesini on bin doları yüz kırk bin dolar hep birlikte burada public videolarda attım. Bak kasa büyürken her kasa her videoda ya bunun en başını bulun abi. P N L'ler açık, bak ne kadar büyümüş, nereden gelmişiz, nereden başlamışız. İşlemler açık. Abi bin dolar dört bin dolar yapmışsın da arkasında ne var mı? Giriyorsun bakıyorsun. Aa, harbiden var. Kasayı şeffaf olarak gösterdiğim tutarlar. Ve zor değil mesela. iki yüz elli dolar, altı bin yedi yüz dolar trade, haber trading taktiği. Ahmet Hoca'nın P N L'i. Ahmet Hoca chatte mesela abi direkt sorun abi. Troy Delist haberiydi. Örnek veriyorum. Ya bu şekilde birçok bak yüzde seksen, ben buraya yüzde yüz win rate de yazmayı bilirdim. Ama biz bunu feedback'ini almışız. Kaç tane işlem almışız canlı? E ne kadar P N L'ler abi? yüzde iki bin, yüzde iki bin, yüzde bin yüz seksen, yüzde bin yüz. Hani bunlar hep şey bak öğretilen gerçek sahte. Al abi canlı H T F grafik mesela. Kırdığı yönün tam tersine gider. Bak bu grafiği çizdik. Kitap gibi okuduk. Burada da yüzde yirmi beş artımız var abi. Bak H T F'de bile trendde kırdığı yönün tam tersine gidiyor. Sadece bu grafikler değil, birçok grafikte bu şekilde öğretilen bir ezber var. Tecrübe edilen bir gerçek var. Ben bu tecrübe edilen gerçeği sizlere aktarıyorum dostlar. Dünkü yayında çizdiğimiz reverse alanı. Ama az önce de güncelledim. Bu bölgeler daha uygun. Çünkü burada L T F dönüş vermedi. Ezber hareket yok abi. Bize onay vermeden, yani benim param kıymetli abi. Ben bu parayı minimum riskte taşımak istiyorum aldığım pozisyonu. O zaman onaya bakmak zorundayım. Onay almadığım vakit girmemem lazım. Benim olmam gereken yer bu coin'de. Ada projesi çok güzel abi. Evet, fiyatı da elli altı. Çok güzeldir. Benim için umurumda değil. Benim için umurumda olan ne biliyor musun? İkili dip, E Q low, E Q low. Burada da üçüncü bir dip gelmiş. Bu likidasyonlar abi. Bu likidasyonları almadığı sürece bu coin'i bedava da versem ben almam.
Bu dönüşü versin. O saatten sonra gitsin. Bak günlükte O B. Kısa vadede burada alacağı bir likidasyon bile yok. Üstü de temizlemiş ama. Hani üstte aman aman isteyeceği bir yer yok. E ben bunda H T F bir dönüş bakmam lazım. H T F dönüşü de ben bu alandan bakarım abi. Neden? Likidasyonları var. Fırsat vermedi mi? Oradan gitti mi? Gitsin abi. Coin mi yok? Ada public kartlardan biri dostlar. Bu şekilde takipteyim. Bölge zaten sağda yazmakta. elli doksan iki hedef aralığım burası. Ara ara T P bölgeleri de O B'leri belirtebilirsiniz. Mesela order block'un birisi bu. Burada yüzde elli kar alırsınız. Üst bölgede de iki x'te, e, T P tatarsınız. yüzde yüz otuz gayet risk getiri açısından kar. Güzel. Buradaki kırılımdan sonra H T F'de yükselmeye başladı ya. E, bu H T F'de son low'u yaptıran tepeyi mesela şu şekilde de taşıyabilirsiniz. Trend düştü, düştü, kırılım verdi. Buradasınız yani artık şuradaki kırılım verdi. İşlemdesiniz burada retest'te. Bu saatten sonra pozisyon yeni high yaparak gittiği vakit stopları son lokal diplere taşıyarak da risksiz bir şekilde taşırsınız. Ne olur en kötü? Trend dönüş onayı vermeden hemen burada kırılırsa, hani short'a geçerse sen burada stop karlı bir şekilde ayrılırsın abi. Risksiz bir şekilde böyle taşırsın. Veya burada olduktan sonra son lokal tepe e, dip altı kesinlikle stop ortalamada yüzde on civarında bir stopa yüzde on üç, yani bire on üç bir risk getiri analizi mevcut. Bu şekildeydi dostlar. Kısa bir yayın yapacağımı söylemiştim. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze olsun kaldırabilmişimdir. Nerelerden reverse alanlara baktığımı zaten alarmlarımı veya kartlarımı detaylı olarak tekrar public'te de paylaştım. Ee, güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Yayını beğenmeyi unutmazsak çok ama çok olurum. Nasıl otuz dokuz beğeni ya? Ortalık bin beş yüz enflasyon arkadaşlar. Lütfen Batuhan Hoca nasıl ulaşıyor? Evet dostlar, yayın beğeni sayımız çok az. Hocam O X D güncelleme oldu mu? Yok, hayır. Hala aktif işlem. Batuhan Selam, long kartlara girerken güzel bir setup kuramıyorum ama shortlarda daha rahat kuruyorum. Long kart için tavsiyem var mıdır? Nereye dikkat? Çok kolay bir stratejim var hocam. Şu Alt artı I. Bitti. Bunu yaptığım vakit madem shortları daha rahat görebiliyorsun. Bir ara bende de bu sıkıntı vardı bu arada, bilginiz olsun. Piyasa genelde böyle düşüş olduğu için genel trend biasımı sıfırladığı, sıfırlayamadığım için hep düşüş bekliyordum. Ama Kasım ayında o yükseliş haberleri başladı mı o trend, ana trend dönüşlerinde genelde en çok stop olduğum zamanlar benim odur. Yani trade grubunda yirmi ya da otuz aylık aboneler çok iyi bilir o süreci dostlar. Yarım aksiyon alırım o süreçlerde. Sen de riskini düşürüp grafikleri benim gibi ters bakarsın. Halbuki bu pozitif bir grafik. Ama ters baktığımda ha buralardan daha net, daha rahat görmemi sağlıyor. Grafiği ters çevir abi, bu kadar basit. O X D update var mı? Yok dostlar, aktif. Hala devam. Ya zaten yüzde üç buçuk bir stop loss var dostlar. Bakın bunu vadeli tarafında bile almıyorlar. Yani biz spotta yüzde üç buçuk stop koyduk. Siz düşünün. Hani vadeli de yüzde beş, yüzde ondan aşağı stop atmıyorlar. Artık ne diyeyim ki?
Dostlar benlik bu kadardı. Umarım verimli bir yayındır. Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yarın detaylı bir video hazırlayabilirim. Bu trade konsepti açısından yeni bir video. Daha önce çekmediğim, hazırlamadım. Zaten gruptan da Telegram tarafından da duyurusunu geçerim. Dediğim gibi detaylı tüm bilgileri buradan paylaşmaktayım zaten. Ekstra aldığım iş, işlem aldığım grubu veya haber trading grubunu değerlendirmek istiyorsanız da buradan iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgi videosu da haber trading için burada var. Trade grubu için de zaten ekstra borsa şartımız vesaire yok dostlar, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere dostlar. Cümleten iyi akşamlar.